Merhaba çocuklar, hepinize iyi günler diliyorum. Bugünkü dersimizin konusu kesirler. Ee, bu konuda dikkat etmemiz gereken bir takım kavramlar var. Bütün, yarım ve çeyrek. Gelin bakalım konumuz neymiş? Bir bütün iki eş yarım parçadan oluşur. Bakın bir bütünümüz var. İkiye böldüğümüzde iki eş yarım parçadan oluşmaktadır. İki eş yarım parça ise bir bütün oluşturur. Bir bütün iki eş parçaya bölündüğünde parçalardan her birine yarım, dört eş parçaya bölündüğünde ise parçalardan her birine çeyrek adını veriyoruz. Bakın burada bir bütünümüz var. İki eş parçaya ayırdık. Yarım elde ettik iki adet. Dört eş parçaya ayırdığımızda ise dört adet çeyrek parça elde ettik. Burada dikkat etmemiz gereken kavramlar yarım ve çeyrektir. Bunlardan yola çıkarak ise bir bütünde iki adet yarım, dört adet çeyrek olmasıdır. Bu durumdan tekrar yola çıktığımızda ise bir yarımda iki adet çeyrek olduğunu görüyoruz. Şimdi bakalım bu şekillerimizde çeyrek ve yarımlar nelermiş ve şekillerin, parçaların isimleri nelermiş. E, dilerseniz defterinizi çizebilirsiniz. Ben burada göstereyim. E, şimdi bu şekilimizde yarımı bulmak için ne yapmamız gerekiyor? İki eş parça ayırmamız gerekiyor. Yani şu kısım, şu bölge yarımı ifade etmektedir. Çeyreği bulmak için ise e, dört e, eş parça ayırmamız gerekli. Yani şu bölge bize çeyrek olarak ifade edilebilir. Bu şekilimizde e, yarımı bulmak için iki eş parçaya bölüyoruz ve şu kısım, şu bölge bize yarımı ifade eder. Çeyreğini bulmak için ise neler yapıyoruz? dört eş parçaya bölüyoruz ve şuradaki bölge ya da işte şuradaki bölge de olabilir. Hiç fark etmez. Bize çeyreği ifade eder. Şimdi buradaki şekillerimizin ise bütün, çeyrek ve yarım olarak e, isimlerini verelim. Dilerseniz siz de benimle birlikte tekrarlayabilirsiniz. Buradaki parçamız çeyrek. Buradaki şeklimiz bütün. Buradaki parçamız yarım. Buradaki parçamız yarım. Buradaki parçamız çeyrek. Bu bir e, bütün ifade etmektedir bu şeklimiz ise. Şimdi konumuzun farklı bir boyutuna geldik ama e, burada size hatırlatmam gereken bir iki tane notum var. Bir bütünde kaç çeyrek parça olduğunu bulmak için çarpma işlemini kullanırım. Yarım parçaların kaç tane bütün oluşturduğunu e, öğrenmek için ise bölme işlemini kullanırım. Yani e, konumuzun bu noktasından sonra bölme ve çarpma işleminden biz yardım alacağız. Bakalım yardımları nasılmış bize?
Şimdi ilk sorumuzda diyor ki dört yarımda kaç çeyrek vardır? Şimdi biz bir yarımda iki adet çeyrek olduğunu biliyoruz. Bize dört tanesini sorduğu için, dört yarımda kaç çeyrek olduğunu sorduğu için dört çarpı iki sekiz cevabını veririz. Ee, benimle birlikte dilerseniz defterinize bu örnekleri yazabilirsiniz. İkinci sorumuzda ise diyor ki on altı yarım kaç bütün eder? Şimdi biz iki yarımın bir bütün ettiğini biliyoruz. Buradan yola çıkarak on altıyı ikiye böleceğiz. on altıyı ikiye bölerken ne yapıyorduk? ikiden on altıya kadar ardışık sayarak buluyoruz. iki, dört, altı, sekiz, on, on iki, on dört ve on altı. sekizinci basamakta bulduk. O yüzden cevabımız sekizdir. Bir diğer sorumuz ise yirmi çeyrek kaç bütün eder? Şimdi e, bir bütünde dört adet çeyrek olduğunu biliyoruz. Bunu e, şekillerimizde göstermiştik. Buradan yola çıkarak yirmiyi dörde bölüyoruz ve ardışık olarak sayalım. dört, sekiz, on iki, on altı, yirmi. beşinci basamakta bulduk. Cevabımız beştir. Şöyle. Ee, burada da farklı örneklerimiz var. Birlikte yapalım. Ee, bir bütünde kaç adet çeyrek olduğunu söylemiştik. Bir bütünde dört adet çeyrek vardır demiştik. Bir yarımda kaç adet çeyrek olduğunu söylemiştik? iki adet çeyrek vardır demiştik. Peki dört çeyrek kaç tane bütün oluşturuyordu? Evet, bence doğru bildiniz. Bir bütün oluşturuyordu. Peki iki, iki adet çeyrek kaç yarım oluşturur? Evet, bir adet yarım oluşturur. Bir diğer sorumuzda iki bütünde ka- kaç adet çeyrek vardır? Bunu bulacağız. Şimdi bir bütünde dört adet çeyrek olduğunu biliyoruz. İki bütünde o zaman e, çeyreği bulmak için ne yapacağız? iki ile dördü çarpacağız ve sekiz cevabına ulaşacağız. Bir diğer sorumuz ise sekiz çeyrek kaç yarım eder? Şimdi iki çeyrek bir yarım eder. Bunu biliyoruz. O yüzden sekizi ikiye böleceğiz ve dört cevabına ulaşacağız. Bir diğer sorumuz ise sekiz çeyrek kaç bütün oluşturur? Şimdi bir bütünde dört tane çeyrek oluş-, olduğunu biliyoruz. O yüzden sekizi dörde böleceğiz. Buradan iki adet bütün oluşturduğu cevabını vermeliyiz. üç bütünde kaç yarım vardır? Şimdi bir bütünde iki yarım olduğunu biz biliyoruz. O yüzden ne yapacağız? üç ile ikiyi çarparak altı cevabına ulaşmış olacağız. Evet sevgili öğrenciler, benim sizlere anlatacaklarım bu kadardı. Hepinize iyi günler diliyorum.